İskandinav polisiye romanlarından Kara Kuzey son yıllarda çok hızlı bir çıkış yakaladı. Ama romanın en çok rağbet gördüğü ülke İngiltere oldu. Başkent Londra'da tüm kitapçıların raflarını dolduran roman, cinayet ve fiksiyon alanında en çok satılan eser durumunda. Yazar Barry Forshaw, kuzeyli cinayet yazarlarını kaleme aldı. Ona göre her şey Yüzyıl üçlemesiyle başladı.
Stieg Larsson, I think, is the explosion.
Bence patlama Stieg Larsson'dı. Onunla her şey değişmeye başladı.
He's the kind of juggernaut that starts everything happening.
İsveçli, Norveçli ve Danimarkalı çok fazla sayıda cinayet yazarı olduğunu fark ettim.
I realized how many excellent Swedish, Danish, Norwegian crime writers there were who were slowly starting to be translated.
Eserleri başka dillere çevriliyor ve İngilizler bunlara bayılıyordu. Henning Mankell okuyorlar, Wallander'ı beğeniyorlardı.
And the British were hungry.
Wallander'ı okuduktan sonra başka ne okuyabilirsiniz ki?
You know, the British were very hungry to find out if it was good. They'd read Henning Mankell, they liked Wallander.
Bu yüzden insanların bir yol haritasına ihtiyacı var.
What do you read after you read Wallander? So people needed a roadmap.
Kara Kuzey İngiltere'de neden bu kadar tuttu? Peki hangi sebepten dolayı bu roman İngilizlere bu kadar iyi geliyor?
With a cold climate, we both have cold climates.
Sebep soğuk iklim.
So are other things we have in common as well, kind of political ways of thinking.
Ortak başka şeylerimiz de var. Örneğin ortak bir siyasi düşünüş tarzı gibi. İtalyanlar ve Akdeniz kıyısındaki ülkeler farklı bir hayat tarzı sürüyor.
The Italians and the Latins seem to lead a different way of life.
Bunun bizimkisiyle alakası yok.
It wasn't our life at all.
Bu yüzden de İsveç cinayet hikayelerindeki farklar ve tabii ki benzerlikler de hoşumuza gidiyor.
So we liked the difference of Swedish crime literature, but also the similarity.
Sadece birkaç yıl öncesine kadar bir avuç kişinin okuduğu bu romanlar günümüzde okuyucu kitlesini bir mıknatıs gibi kendine çekiyor.
It's gone from almost nothing to being the dominating force in crime fiction.
Polisiye literatüründe hiçbir şeyden etkin güce dönüştü. Kara Kuzey sayesinde kitapçılar ne kadar kazanıyor?
I'm afraid I can't um, give specific figures, but um, a lot.
Size kesin bir rakam veremem ama çok fazla.
The question I'm asked most often is, what will follow Nordic Noir?
Kendime sık sık sorduğum sorulardan biri Kara Kuzey'i neyin takip edeceği, yeni trendin ne olacağı.
What is the next trend? And the answer is more Nordic Noir, because there are still so many Scandinavian crime writers who have been translated, who are yet to appear.
Yanıtsa daha fazla Kara Kuzey. Çünkü keşfedilmeyi bekleyen hala çok sayıda İskandinav cinayet yazarı var.